NTV Spor. Galatasaray, Mostafa Mohamed transferini duyurdu. Galatasaray, Mostafa Mohamed'in 4 milyon dolarlık satın alma opsiyonunu kullandı. Sarı Kırmızılı kulüp oyuncunun transferini KAP'a bildirdi ve Mısırlı golcü yıl 2025'e kadar sürecek sözleşme imzaladı. 3 yıllık sözleşme imzalayan Mostafa Mohamed gelecek sezon 900 bin dolar, ikinci sezonu için 1 milyon dolar, üçüncü sezonu için de 1,2 milyon dolar garanti ücret kazanacak. KAP'a yapılan açıklama şu şekilde. Şirketimiz ve Zamalek Sporting Club arasında 2020-2021 kış transfer döneminde yapılan transfer sözleşmesinde profesyonel futbolcu Mostafa Mohamed Ahmed Abdallah'ın kesin transferi için şirketimiz lehine düzenlenen satın alma opsiyonu, sözleşmede öngörülen bildirimin Zamalek Sporting Club'a yapılmasıyla kullanılmıştır. Bu doğrultuda, anılan sözleşme gereğince şirketimiz tarafından Zamalek Sporting Club'a 1 Temmuz 2022 tarihinde 4 milyon dolar tutarında transfer ücreti ödenecektir. Bunun yanı sıra, profesyonel futbolcu Mostafa Mohamed Ahmed Abdallah ile şirketimiz arasında 2020-2021 kış transfer döneminde imzalanmış olan protokol uyarınca, şirketimiz ve profesyonel futbolcu Mostafa Mohamed Ahmed Abdallah arasında 2022-2023 sezonu için 900 bin dolar, 2023-2024 sezonu için 1 milyon dolar ve 2024-2025 sezonu için 1 milyon 200 bin dolar tutarında sabit ücret karşılığında 3 yıllık sözleşme imzalanmıştır. Taraflar arasında yürürlükte olan mevcut sözleşme ise, 2021-2022 sezonu sonuna kadar aynı şartlarda devam edecektir. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.